Bugün de yine bir size tarif sunacağım. Bu en kolay. İlk önce böyle bir kağıt gibi bir şeye ihtiyacımız var. Onu kaplayacağız. Onu da kurutmayı yapacağız. Şimdi meyvelerimizi söylüyorum. 2 armut. Tatile gideceğimiz için tabii ki de. Yine elmayı soyduk. Bir tanesini de soymadık. Şeftaliyi de deneyeceğiz arkadaşlar. İsteyenler kivi, çilek, incir kullanabilir ama muz kullanmıyor çünkü çok yumuşak, bir de üzüm. Tabii ki de üzüm tabii olmaz. Kavundan da oluyormuş, onu yeni öğrendim ama olmayabilir. Siz benimki gibi yapabilirsiniz. Portakal da oluyor bu arada. Şimdi tarifimize başlıyoruz.
Dilimleyecek misiniz?
Evet.
Dilimle.
Ama asistan dilimleyecek.
Tamam, asistan dilimlesin. Hadi.
Arkadaşlar şimdi de asistanım elmalarımızı kesiyor ama soyulmuş elmalarımızı. Ne kadar ince keserseniz o kadar güzel. Bu arada bu yanmaz kağıt. Asistanım hatırlattı. Böyle diziyoruz. Ben diyeceğim ya. Diyeceğiz. Şeyi boşaltacaktık ya, unutmuşum. Ben yanlış tavsiye etmişim az önce. İçlerini almadan da oluyormuş. İsteyenler içlerini de alabilir. Ama şu saplarını alın yani bence. Biraz sonra da hepsini keseceğiz. Onları göstermeyeceğiz. Zaten armutları göstereceğiz. Çünkü şeftaliyle aynı boyutlar. O yüzden yani. Biz bunları bir yapıp gelelim.
Hadi çiz.
Arkadaşlar biz bunları hemen bir kesip gelelim. Arkadaşlar şimdi de buna koyuyoruz ama bu biraz kalın olmuş. Neyse arkadaşlar böyle kağıdımızın üstüne koyuyoruz. Tabii çekirdeklerini de tohum olarak da kullanabiliriz. Şöyle biraz kenara kaydırdık mı daha da çok olur. Arkadaşlar biz bu yetmezse şey yapacağız. Başka bir tanesine geçebiliriz. Var. Bu da küçük, şuraya koyalım. Arkadaşlar bu arada gerçekten kavundan da yapılıyormuş şu anda. Ben yine bunu öğrendim ama çekirdeklerini alamıyorum. Kökünü alsam neyse. Arkadaşlar şuradaki siyahlarını biz videodan sonra belki alırız ya da almayız. Bunu koymuyorum. Bu kısmı kötü. Bunu koyabilirim işte. Asistanım yetimi bir tane getirdi.
Arkadaşlar şimdi asistanım ortalarını alıyor. Bunu da ortasını alıyor. Arkadaşlar bu arada bunu isteyenler bir gün bekleyebilir. Bu meyvelerin bekleme süresi farklı oluyor. Mesela biz çilek yaptık, onu 2-3 gün bekleyebiliyoruz. Bunu videolarda öğrendik. Bu arada bizim sıcak bir odamız var. İsteyenler peteği açıp ya da peteği çok sıcaksa hava güneşin oraya da koyabilirler ya da dışarıda da kurutabilirler. Köylerde öyle yapıyorlarmış. <laughs> Biz sıcak odamıza koyacağız. Aşırı derecede sıcak, o yüzden peteği açmamıza gerek yok. Arkadaşlar şimdi de kabukunu kesiyoruz. Yeni bir tane geçebiliriz. Çünkü şuradaki çizgiyi geçti. Normalde bizim bunu böyle katlamamız gerekiyordu. Başka bir kağıtla üstünü kapatırız biz de. Sorun değil. Bunu içine alırsam. Ay bu neyince? Ay bu ses nasıl geliyor? Şimdi şunu şöyle koyuyorum. Bunu da böyle. Bunu da böyle. Ay çekicim var. Arkadaşlar bu arada biz bunların bütün hepsini yapıp gelecektik ama maalesef öyle yapmaya bütün her şeyini göstereceğiz. Arkadaşlar bu arada bizim yaptığımız bu şeyin adı kuru meyve. Elif Naz'ın kuru meyve tarifleri yazarsanız ya da Elif Naz'ın tarifleri yazarsanız yeni bir kanal da açabilirim. Öyle de gelebilir. Tabii yemek kanalı açarsam. Tamamıyla elmalı oldu arkadaşlar bu. Yani biz buna yeni bir üst koyacağız sanırım. Çünkü bayağı bir çok almışız elmayı. Bir tane alsaydık elmayı bu kadar elde edemezdik. Bu arada biz bunları bir koyacağız. İsteyenler çaylarına çocuklar için ya da meyve sevmeyen çocuklar için böyle kurutup verebilir. Evet. Vitaminleri de çok fazla çaylarda koyuluyor. Arkadaşlar bu arada bizim yeni bir kağıda geçmemiz gerekiyor. Çünkü bunların üstü kapanacak. Arkadaşlar biz bunları yapıp şeftali ve armuda geçelim. Görüşürüz. Şimdi de arkadaşlar şimdi de şeftalilerimizi keseceğiz. Sonra da armutlarımızı keseceğiz. Biz şimdi tepsiye koymak artık çünkü bildiğiniz gibi yetmedi. İki tane alsaydık yeterli. Şeftali deniyoruz şu anda. Yani şeftali.
Ay! Çırak gözüküyor mu? Arkadaşlar şimdi bir dilim ayırıyoruz. Böyle içindeki çekirdeğini de biraz sonra çıkaracağız. Elma gibi kesiyoruz. İnce kesiyoruz yoksa tadı daha güzel olur. Arkadaşlar ama şu taktiği söyleyeyim. Mesela biz bunların ikisini yıkadık. Bir de elmaları yıkadık kesmeden önce. İşte hemen bütün sularını silmezseniz tadı kötü oluyor. O yüzden bütün sularını silin. Az önce burası sulu gibiydi. Sildim. Arkadaşlar şeftali biz bitirelim. Ondan sonra biz size gösteririz. Biraz yapalım yani, değil mi? Arkadaşlar bu arada şeftali biraz yapış yapış. Bu kağıttan koymazsanız yapış yapış olur malzemeleriniz. Çok da yıkamanız gerekir. O yüzden yani bence bizim gibi yapın. Aslında biz bunu dışarıya bıraksak da hemen kurur. Çünkü Bursa'da yaşayanlar bilir ki Bursa çok sıcak. Ve biz de o manzaraları yaşayan insanlardan biriyiz. Şöyle alayım. Ay bu yeter mi ki? Sık koyun arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benim bu videolarımın aynısını yapanlar varsa aynısını yapmasınlar. Bazı kanallar da aşure yapıyor. İşte ben onlardan değişik yapıyorum taklit olmasını. Zaten ben öyle de sevmem. Aşure videomu da izlemeyi unutmayın. Diğerini de göstermiyorsan. Ben şunları koyayım.
Hadi bakalım.
Çek.
Arkadaşlar şimdi de size bir tavsiyede bulunacağım. Biraz yaptık. İkinci seferimize geçtik. Şimdi biz bunu sıcak odamızda gölgelik bir koyacağız. Size güzel görünsün diye. Yoksa kararıyor böyle. Çok içimiz kara olur yersek de. O yüzden biz öyle yapmıyoruz. Gölgelikte bir yer yapalım. Tabii akşama kadar öyle duracak değil. Biz güneş batımında gösteririz. Onları <laughs> çekiyor mu? <laughs> Arkadaşlar kendi ediyorum. Ay! Öyle mi?
Nasıl değil bu?
Sesim duyuyor. Ay. Elbise giymeyi. Arkadaşlar siz de benim lütfen elbise giymeyi çok zannediyorum. Biraz yaklaştım.
Sık sık yap. Olur.
Arkadaşlar çok azıcık kalın kesebilirsiniz. Ama çok az. Yine yetemiyor. Yine yetemiyor. Mecbur üstlerine ya da kenarlarına. Şöyle. Dur çırak dur. Düzeltme yapıyorum şu anda. Arkadaşlar kenarlarına yapmaya karar verdik. Yani şimdi kenarlarından devam ediyoruz. Acıkan varsa bir yandan da yiyebilir.
Tam o tepsiye doldurun hepsini.
Şöyle.
Bak şurada boşluk var.
Arkadaşlar şöyle de koyabiliyoruz. Buralara. Karşından da koyabiliyoruz.
Arkadaşlar bu arada sizin daha büyük bir tepside yapmanızı söylerim. Normalde arkadaşlar bizim bunu tepside yapmamız gerekiyordu. Çünkü sadece şu yan kağıdın üzerinde kapatıp kurutmalıydık. Ama öyle yapmıyoruz. Ben elimi yıkayıp geliyorum hemen.
Elini yıkama kesin.
Arkadaşlar hemen elimi yıkayıp geldim. Tepsimiz nerede? Yani doğru ya, tepsi kullanmayacağız ya da kullanabiliriz. Arkadaşlar şunu şöyle koyayım.
Şimdi.
Arkadaşlar bu arada şimdi de ben diziyorum. Biraz sonra kağıdına koyacağız, merak etmeyin. Tepsiyi biraz sonra getireceğiz. Şu anda yıkanmaya gitti. Ay çok da kirlenmiş. Ay. Neyse bundan devam etmeyiz artık. Elimi de daha az önce yıkadım. Arkadaşlar kesin bu yine yetmeyecek. Kesin yetmeyecek. Çünkü bir tane daha var. Arkadaşlar şimdi diğer armutumuz hazırlanıyor. Biz bunlardan hep bir tane alsaydık şimdi videomuz belki şeftaliyi keserken videomuz bitebilirdi. O yüzden isteyenler, sevenler varsa, satanlar varsa ama artık alamıyorlarsa, çok pahalıysa evlerinde benimki gibi yapabilirler. İstedikleri meyveleri kullanabilirler yani. Benim gibi. Bu şeftali bu arada denemek için aldık arkadaşlar. Bu şeftaliyi sevdiğimizde siz de şeftali yapabilirsiniz. Ve biz sevdiğimizde kesinlikle yapmayın ya da çok küçük kalırsa tepsiye geçmeliyiz. Tepsi hala yıkanmadı mı? Arkadaşlar şimdi de yerleştiriyoruz. Köşelerini koyacağız ilk önce. Ağırlık olsun diye. O köşeye de koyduk mu? Tamam da şimdi rahatça.
Şimdi arkadaşlar bunları diziyoruz. Küçük bir tane şuraya lazım. Şu yapboz gibi hemen hızlıca yapabilirsiniz siz bizim gibi. En kolay tarif bu. Biz birer birer alsaydık böyle olmazdı. İsteyenler ailesiyle daha da çabuk bitirebilir. Ay, güzel. Dur bakalım. Tamam. Diğerini de yaptın mı sen ya? Arkadaşlar armudu iki tane alan varsa armut yani. Hayır dur. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Şimdi biz böyle o da her yere koyacağız. Ya bu akşam ya da yarın da size göstereceğim. Görüşürüz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Tabak fotoğrafı yapsana anne.